Sayın Başhekimim, sayın hocalarım, hepiniz toplantımıza Elazığ'ımıza hoş geldiniz. Bu toplantının burada olmasından oldukça mutluyum çünkü kendisinden eğitim alıp karaciğerle ilgili bu kadar spesifik işleri yapmamı sağlayan Muşturay Hocam'a öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Muşturay Hocam gerçekten ülkemiz için önemli bir bilim adamı. Ülkemiz karaciğer görüntülemesine ve kardiyak görüntülemede oldukça önemli katkıları olan biri. Hacettepe'de fellow oldum ve gerçekten çok ciddi bilimsel katkılarını bizzat kendim görerek şahit oldum. Üniversiteye başladığımda abdomen radyolojisi ve girişimsel radyoloji ile ilgili çalışmalara başlarken eksiklerimi görür görmez ilk başvurduğum kişi kendisi oldu sağ olsun. Sayısız kurslar düzenledi ve gerçekten bu kurslarla hem eğitim hem de zor vakalarla mücadele etmeyi öğrendik. Bu nedenle kendilerine bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. PubMed'de 230'un üstünde yayını mevcut hocamızın ve bu yayınları 650 bin kez indirilmiş, 4000'in üstünde atıfları olan, H indeksi 30 ile 40 arasında indeksleri olan bir hocamız. Ülkemiz için önemli bir değer. Burada olduğu için kendisine tekrar çok teşekkür etmek istiyorum. Katkılarından dolayı Sayın Başhekimimize bu imkanı sağladığı için teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Muşturay hocamız bize bu toplantıdan dolayı destek verdi. Kendisine teşekkür ediyorum. Buradaki herkes kendisini aşağı yukarı tanıyor ama yeni başlayan asistanlarımız olabilir. Bir kısaca kendisinden bahsetmek istiyorum. Profesör Doktor Muşturay Karcı Altıncabay Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi İngilizce bölümünü bitirdikten sonra aynı üniversitede radyoloji uzmanlık eğitimini aldı ve 2001 yılında tamamladı. 2005 yılında doçent ve 2011 yılında profesör oldu. Hocamız 2009 yılında Hacettepe Üniversitesi'nde Bilim Teşvik Ödülü aldı. 2011 yılında Türkiye Bilimler Akademisi Üstün Başarılı Bilim Adamı ödülünü aldı. Ve 2012 yılında da TÜBİTAK Bilim Teşvik Ödülünü aldı.
Öncelikle teşekkür ediyorum davet için. Gerçekten benim için büyük bir zevk Elazığ'da bulunmak. Rahmetli Ali Ayhan Hoca bizim kadın doğum hocamızdı. 2007'deydi Hakan herhalde, değil mi? Buradaydık. Ondan beri çok şansım olmamıştı.
İnşallah bugün güzel bir, verimli bir eğitim oturumu olacak. Şunu söylemekte fayda var. Biz bu kazanımların hepsini hakikaten devletin okullarında okuyarak ve devletimize şükran duyarak yetiştik. Dolayısıyla biz bir şeyler yapabildiysek bunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin büyük bir katkısı var. Ve 40 yaşında yandım. Yani burnout oldum. Ondan sonra hayatımı tekrar şekillendirme yoluna gittim ve daha verimli bir hayat tarzı seçtim ama biraz önce Kürşat Hocam söyledi, doğa beni kurtardı açıkçası yani o aşamada. Onun için doğada çok daha fazla vakit geçiriyorum. Siz şanslısınız, Elazığ'dasınız. Ben bunu kendi öğrencilerime, tıp fakültesi öğrencilerine de söylüyorum. İş çok güzel ama iş yapmakla bitmez. Dolayısıyla ilk önce kendinize iyi bakmanız lazım ki başka insanlara faydanız olsun.